Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. <laughs> Böyle bulunduğum yerde mecburen klavyenin yanında çekiyorum. Masa <laughs> dolu. Köşeye gitsem dünkü gibi olacak. Neyse böyle olsun. Hayatta bazen akışla birlikte ilerlemekte fayda var. Yoksa video çekemeyeceğim. Hani yer bulayım <laughs> desem her an bir bahane var hayatta. Aslında İnsan bir şey yapmak istiyorsa bir şekilde ona bir çözüm bulabiliyor diyebilirim. <laughs> Ben eskiden çok iyi hatırlıyorum. Muhtemelen 5-6 yıl olmuştur bu kanalı açalı. Doğru hatırlıyorsam. Şöyle yerlerde çektiğimi biliyorum. Gittiğim evlerde, kaldığım yerlerde yani köşe, köhne böyle yerde iki büklüm çektiğimi biliyorum videoları. Çünkü o zaman çok çok daha büyük bir heyecanım, çok daha büyük bir içimdeki coşku vardı. Şimdi diliyorum yine aynı coşkuyla çekmek olsun hayatıma. Öyle bir coşku gelsin, niyet ediyorum. <laughs> Yani o yüzden şöyle bir masada çekmek onun yanında lüks kalır. Hadi başlayalım. Niyet edin. Bu videoyu dinlerken bu videoyu çeken kişinin negatif enerjisi varsa, alanında düşmüş kararsız ruhlar varsa, herhangi birisinden etkilenmişse, akışta ilahi akışın dışında bilgi verecekse bu akışa karşı kendimi kapatıyorum. Negatif enerjiye karşı Yaradanım sana sığınırım demenizde fayda var. Ben de aynı şeyi bu kolektifte sizlerden bana geçecek olan, benden size geçecek olan tüm negatif enerjilerden Yaradan'a sığınırım diyorum ve başlıyorum. Şimdi bakın fincanın dışında çok mutlu olan siz varsınız. Aslında şöyle geçmişte kalacak. Bakın mutsuzluğunuz geçmişte kalacak. Görüyor musunuz? Geçmişte kalacak ve aslında yüzünüz çok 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 yüzünüz çok gülecek. Yani bunu söylerken bile çok heyecanlandım. Biraz bağırsak kısmı, bakın şurada bir kısım var. Buram biraz daha şöyle yan tarafa doğru hani böyle şey derler, ay yanlarım ağrıyor. <laughs> Ben böyle yaşlılarla oturmayı, sohbet etmeyi çok sevdiğim için genelde böyle gider bulurum. <laughs> Hayvanları, işte yaşlıları böyle ya, onların muhabbetleri çok böyle, ben çok niyet ettim, onu da söyleyeyim. Bir Oğlak burcu olarak Oğlak böyle dağları, tepeleri, zirveleri tırmanmayı çok sever ya, temsili olarak Oğlak hayvanı. Gerçekten benim de ruhumda var o. Böyle niyet ettim hep dünyayı gezip böyle herkesle sohbet etmeyi, her ruhumun yakın hissettiği insanları görüp bulup sohbet edip onlarla böyle bir anı bırakmayı, kim bilir, ben böyle bir şey niyet ettim. Ben inanıyorum ki niyet ettiğimiz ve aklımıza gelen ve kalbimize iyi hissettiren şeyler bir gün başımıza gelecek. Çünkü kayıtlarımızda bunlar var. Anda, geçmiş, şimdi ve gelecek yaşandı ve bitti. Bakın size bu cümleyi söylüyorum.
Dünyanın, yaşamın şifrelerinden bir tanesidir. Aslında şu an tüm yaşadığımız şeyler yaşanmış ve bitmiştir. Geçmişte yaşanıyor, şimdi de yaşanıyor, gelecekte yaşanıyor. Ancak bizler bunu zihnimizle idrak edebildiğimiz kadar anlayabiliyoruz. O yüzdendir ki aslında gelecekteki ben böyle bir şey yaşıyorumdur muhtemelen. Yaşayacağımı yaşarsam da bana iyi gelecektir ve ben bunu da bu isteğimi de güçlendirecek adımlar atarsam onu yaşarım. Ama yok derim ki yani başkalarına ayak uydurup ben oturmayı seçiyorum dersem otururum. Bakın bunlar size bu fincanın enerjisiyle konuşulduysa bu fincan sahiplerinin muhtemelen çok güzel hayalleri var. Ve hayallerinizin kilit noktasını anlatıyorum size. Aklınıza gelen şeyler, hayal ettiğiniz şeyler var ve hayallerinizin gerçek olabilmesi için bu hayalinizi ne olursa olsun bir şekilde zihninizde canlı tutun. Yani ara sıra böyle anımsayın. Ara sıra bu hayalinize şahitler tutun. Yani benim niyetim budur deyin. Niyetinizi de oraya demirlemiş olursunuz aynı zamanda. Bakın burada size karşı bakın iyi şeyler besleyen, aynı zamanda akrabalık bağı olan, çünkü buradan size göbek bağından şey gibi sanki sizin ailenizden biri, kan bağı olan biri ve sizin hayatınızda çok büyük bir yer işgal eden biri ya da bakın ya da hayatında ne olursa olsun, bu bir arkadaşın olur, partnerin olur, akraban olur, kim olursa olsun bu kişi senin hayatından çıkmamış geri gelecek. Yani biriyle küsmüşsündür, arkadaşını görmemişsindir yıllardır, işte arana bir mesafe koymuşsundur ama bu kişi sana sanki yıllardır böyle en yakın akrabandan daha yakın hissettirmiştir. Yıllardır böyle belki bir yıldır, 2 yıldır görüşmüyorsundur. Öncesinde görüştüğün birkaç yıllık arkadaşlığın diyelim. Sanki bin yıllık bir dostlukmuş gibi yani. Sanki yüzyıllar geçmiş gibi hissedersin ya. Sanki o insan senin en yakınındır. Aynen öyle, senin arana mesafe koyduğun her kim varsa, her kiminle koptuysan bu insanla yeniden karşılaşacağın görünüyor. Bu insanla yeniden konuşacağın ve arandaki sıcak duygular yeniden bir gündeme gelecek, gün yüzüne çıkacak diye görünüyor. Onu da söyleyeyim. Evet.
Tabii ki diliyorum hayallerinizin de ötesinde çok güzel bir hayat yaşayın. Dünyada cenneti yaşamanızı dilerim. Cennetin dünya hali. Evet. Acaba cennet bir bilinç hali miydi? Bu da bir şifre. Şimdi aslında şöyle söyleyeyim. Cennet, cehennem dünyada zaten başlıyor, yaşıyor insanlar. İnsanlar kendi cehennemini de cennetini de dünyada kendisi oluşturur. Tabiri caizse yaratır. Yani yaratmak, yaradanın yaratma manasında kullanılmaz şu anda. İnsanların bunu kendi zihinleriyle ve frekanslarıyla, enerjileriyle oluşturmasından bahsediyorum. Ay, benim de şöyle bir düzen şey. <laughs> İlla o çizgide. Bu bir takıntı değil, sadece şu an gözüme çarptı. Evet. <laughs> Ben ve benim duygularım. Bir kitap mı olur, bir kütüphane mi olur bilemiyorum. Bakın arka arkaya yazın. Bakın siz şuradasınız ya diyelim ki. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdilik 5. Ama aralarda başkaları da var mı bilmiyorum. Bak senin atlaman gereken. Bak sen çok masum yüzlüsün, görüyor musun burada? Herkes kendini masum hisseder tabii ki, bu böyledir. Ama karşında hayallerin için çalışacak olan bir grup <laughs> insan var. Onu da söyleyeyim. Sana destek olacak olanları gör. Sen sana köstek olacakları görme burada. Ben şöyle de devam edebilirdim konuşmaya, bir saniye. Ben şöyle de devam edebilirdim. Bakın şunlar size köstek. Hayır, burada tamamen tersini hissettim. Böyle hissetseydim onu söylerdim. Ancak burada senin hayallerin için çalışacak olan bir grup insan var şurada. Bu insanlar senin ailen olabilir, arkadaşların olabilir, işverenin olur, çalışanın olur. Her neyse senin çevrende 4-5 kişi, bir daha sayayım. Yani 5 kişi gibi görünüyorlar ama bu senin hayatında daha fazlası mı olur, daha azı mı olur? Orası da bir yine senin adımlarına bağlı olacak. Yani şöyle düşün, bir patron ya da işveren bir kişi çalışanlarına çok güzel davranırsa, bakın emeğinin karşılığını verirse, onlarla dost, arkadaş olursa, aynı zamanda saygı, sevgi çerçevesinde korursa, düşünsene. Yani ben olsam öyle bir patron için çok iyi çalışırım. Yani bir Oğlak Burcu <laughs> olarak birinin emrinde çalışmak bana dünyanın, bilmiyorum, büyük konuşmayayım, çalışırım. Yani mecbur kalsam çalışırım tabii ama hani biraz daha özgür ruhlu biri olduğum için söylüyorum. Saygı duyarım, emek veririm, işimi de hakkıyla yaparım ama yani orada bana iyi davranılırsa ben canımı dişime takar, muhteşem bir iş çıkarırım. Evet. O yüzden senin yanında birileri varsa şayet, bakın bu videonun mesajlarından bir tanesi de bu. İşverenseniz şayet ya da işverenseniz çok Hak yemekle yememek arasında kalma durumunuz var. Dikkat edin. Burada şey var. Yani gözden kaçırabileceğiniz bir durum olabilir. Tamam bak burada gözü açık insanlar da olabilir. Seni kullanmak isteyen. Ancak sen adaleti sağlamakla burada görevlisin. Sakın böyle şey yapma. Birini biri için silme, biriyle de diğerini konuşma diye bir mesajı var. Var bu videonun, onu da söyleyeyim. Bu fincanın. Akrabalıklar, arkadaşlıklar arasında bir düğün, dernek, nişan vesaire de bir araya gelecekseniz, sana 5 kişi yardım ediyorsa, 5 akraban vesaire, birileri, birileri, birileri. Tamam, bunlar arasında da adaleti sağla. Burada laf taşınmasına mahal verme. Şöyle, yani böyle bir şeye fırsat verme. Tamam, biri sana bir şey konuşuyorsa o güzelce bir şekilde sen kendi tavrında nasıl bunu kapatırsın onu düşün. Bunu da söyleyeyim. Bu 5 kişi çok önemli yani. Bu durum senin sonraki durumlarını belirleyecek. Bak sonraki durumlarını belirleyecek. Şöyle. Bu kısım beni biraz susturdu açıkçası. Hayatında sana çok iyi davranan, sonra da birdenbire çok kötü davranan biri var. Bu insanın ne yapmaya çalıştığını algılayamıyorsun. Diyorsun ki tövbe ya Rabbim, tövbe. <laughs> Böyle bir, evet ya benim, <laughs> ben bu cümleyi kurarken eski bir arkadaşımı hatırladım. Bir gün çok can ciğer kuzu sarması olurduk. Ertesi gün beni tanımazlıktan <laughs> geldi. Yani neyse, ya olabiliyor. Bazen insanların karakter yapısı da böyle olabilir. Ya da o an aklına bir şey takmıştır. Eskiden mesela öyle düşünmezdim ama şimdi bu yaşta diyorum ki evet ya, insanları anlayabiliyorum. Ha, doğru mu yapıyorlar bilemem ama burada fincanda görünen şu ki seninle böyle kedinin fareyle oynadığı gibi mi derler? Seni üzen birisi var burada. Yani seni üzen kişi sana bir an böyle seni zirveye çıkarıyor, bir an o zirveden çak yerin dibine çakıyor gibi bir his yaşatıyor. Bir an seni çok seviyor. Ya zannedersen bu kişi seni manyakça <laughs> seviyor yani. Seviyor, çok seviyor. Bir annenin evladını sevmesi gibi seviyor gibi görünüyor. Ya da işte ne bileyim çok sevdiği, aşık olduğu bir saplantılı biri gibi seviyor. Ancak böyle sen bu insanın narsist olduğunu da düşünebilirsin. Yani böyle narsist gibi de değil ama narsist gibi de <laughs> görünüyor. Yani bu nasıl oluyor ben de şaşırdım. Yani o insana kötü de demek istemiyorsun, iyi de demek istemiyorsun. Yani böyle arafta bırakmış. Burayı nasıl halledeceksin onu düşünüyorsun. Bu konuda kafayı yemek üzere görünüyorsun. Yani gün içinde belki kendine bile çaktırmıyorsun ama bu çok önemli bir konu. Sen hayatındaki bu kişi için ne yapacaksın, ne çözüm arıyorsun? Yine Yaradan'a sığın, yardım iste. De ki benim gücüm, benim aklım yetmiyor. Bana bu konuyu çözmem için işaretler gönder.
İşte bana yardımcılar gönder katından. <laughs> Böyle dualar edebilirsin. Sonra bir bakarsın bir insan senin karşına çıkmış, yolda karşılaşmışsın. Sohbet ediyorsun ve o insan sana bir şey söylüyor. Jetonun düşüyor. Dan diyorsun ki evet ya, bu işte bu işaret bu. Ama işaretleri görebilmeye de niyet edin, olur mu hayatınızda? Hayatımıza bazen melekler gelir ama biz o melekleri göremeyebiliriz. Ben bazen karşıma benden bir şey isteyen biri çıkıyor ya böyle sokakta bir yerde. Diyorum ki yani bazen o insanı görmezden gelip gittiğimde içime büyük bir pişmanlık çöküyor. Diyorum ki acaba ben bu işaretliydi de onu mu görmedim falan diyorum yani. Diyorum. Çünkü o an ya çok acelem vardır ya işte öf yeter bu kadar insandan bıktım diyebilirsin. Yeter her yerde de ihtiyacı olan insanlar çıkıyor. Ama hani hepsi de kötü değil, hepsi de iyi değil. O yüzden hayatınızdaki işaretleri görün. Evet. Şu kısma da bir bakalım. Tarararam. Şöyle bir döndüreyim. Evet, tam tamına 19-20 yıl var mı? Ben 20 gibi hissettim ama 19-20 yıl önce yaşadığınız bir durumu anımsatacak olaylar yaşayabilirsiniz. O yüzden burada akıllanacaksınız. <laughs> Şey vardır ya, <laughs> ne geldi aklıma biliyor musunuz? Kadınlar böyle düğün sonrası altınlarını işte yani çünkü çok masumane evlenir kadınlar. Yani çok böyle severek evleniyorsa hiç altını maltını yok gelinliği yok düğünü düşünmez. Şöyle düşünen kişi de sevmiyor anlamında değildir, yanlış anlaşılmasın. Yeni nesille eski nesil arasında fark var. Şimdikiler birazcık daha mantıklı ve aklı başında gibi bana göre yani. Ben kendim öyle şöyle aklı başında. Yani eskiler o kadar maddiyatı çok şey yapamazlardı. Çünkü belki de yoktu. Bilmiyorum. Neyse burayı daha çok uzatmadan, batırmadan asıl konuya geleyim. Şimdi kalp kırmaya gerek yok. Şimdi burada ne var biliyor musunuz? Böyle düğün sonrası altınlar birden gidiverir ya. <laughs> Sonra kadınlar bunu 40 yıl konuşur. Bakın burada böyle bir konu var. Yani ama nasıl olacaksınız biliyor musunuz? Bu konuyla yüzleştikten sonra, yani ben burada bir örnek verdim. Bu ve buna <laughs> benzer konular gündeme gelirse aile hayatında sen akıllanacaksın ve diyeceksin ki ya evet benim param benim param. Ben bundan sonra hiçbir şey paramı kimseyle paylaşmıyorum arkadaşım, kardeşim. Hadi yolunuza. Yani birazcık daha böyle 20 yıl önce yapman gerekenleri ve 20 yıl boyunca yapman gerekenleri ve ömrün boyunca akıl olarak yapman gerekenleri şimdi yapmaya başlayacaksın. Çünkü aklın başına gelmiş. Muhteşem bir enerji vardı <laughs> burada. Ben de videoyu çok böyle uzatmadan acaba bitireyim mi diye düşünüyorum. Başa geldik çünkü.
Evet. Hayatınızın bundan sonraki kısmı bundan önceki kısmından çok daha güzel olsun. Tekrar tekrar fincan tabak akarken hatırlatmak istiyorum. Zaman kavramı aslında bizim bildiğimiz gibi bir zaman değil. Dünyadaki sistemler tarafından yönetildiğinizin farkına varın. İşte bu her ne olursa olsun yiyecek, içecek, alışveriş, teknoloji, işte ne bileyim tüm konular. Yani sen aslında gördüğün şeyin arkasında başka bir şey olduğunu da fark edebilirsin ama bir yandan da kendi ruhunun mesajlarına da dikkat et, olur mu? Ruhun senden ne istiyor? Yani <laughs> ruhun sana ne mesaj veriyor, ne yapman gerektiğiyle ilgili, ne yemek istiyorsun zaten ruhuna sor. Ruhun sana cevap verecektir. Onu da söyleyeyim. Böyle ara ara bir şeyler konuşalım bu konu hakkında. Muhtemelen bir işaret var sizin için. Evet, bak yine tabakta bana aynı konuyu hissettirdi. Biraz önce fincanı bitirirken bir şey konuştuk ya, bakın şu tarafı fincanın wow dedirtecek kadar bana farklı. Bakın kesinlikle şunu söyleyeyim. Bu yaşıma kadar yapmış olduğum analizler, çocukluğumdan beri kimi görürsem göreyim, hani duru görüsü açık olanlar bilirler. Tak görürsün ve dersin ki şu olay şudur. Hata payı var mıdır? Vardır. Yanılma payı da vardır. Ona da müsaade etmek lazım yani. Şöyle bir onu göz önüne almak lazım. Her doğruyu bilecek diye bir şey yoktur duru görüsü olanlar. Ama burada var ya, nasıl hissettirdi bana? <laughs> Yani sen hayatındaki seni tabiri caizse enayi yerine koyanlara böyle tak kapıyı suratına kapatacaksın. Görünüyor muhteşem. Yani diyeceksin ki bakın kendi kul hakkımı da yedirmem, senin hakkını da yememe getireceksiniz ve adaleti sağlama enerjisi var burada. Senin hayatına adalet geliyor. Sen istesen de istemesen de senin hakkın sana verilecek. O altınlar gelecek sana. <laughs> Altın enerjisine bürünün, tamam mı? Altın, ben bir para mıknatısıyım. Öyle cümleler var ya, ben para mıknatısıyım. Ben paranın ta kendisiyim. Frekansınızı yükseltmediğiniz müddetçe muhtemelen o enerjiyi hissedersiniz. Para sana gelmek istiyordur ama para diyordur ki dur bakayım <laughs> bunun enerjisi ne durumda, bu yani beni sevecek mi, benden iğrenecek mi, beni tutacak mı, bana sahip çıkacak mı, beni evrensel enerjide devir daim yapacak mı? Yani burada bir sana gelecek olan miras, altın, para var. Bak öylesine her seferinde ben böyle bu konuları konuşmam biliyorsunuz. Akışta ne gelirse, ama tabakta senin hakkın olan miras, para, işte bir belki de önceki atalardan böyle diyelim annenin annesinin annesinin, dıdımın dıdısının dıdısının mirası, babamın babasının babasının mirası, tamam mı? Böyle hiç aklına bile gelmeyecek bir şey. Belki aile içinde bir kere konuşulmuş bir şey. Konuşulacak, gündeme gelecek ama sana gelecek mi bilmiyorum. Bakın Evrende alamadığınız paraları alabilmek için sen ne yapıyorsun? Birini sevindiriyor musun? Tabii ki bir çocuğu, bir işte hayvanı, ne bileyim bir insanı, bir yaşlıyla sohbet ediyor musun? Ya lütfen yaşlılarımızla, yani yaşlı demeyelim de onlara, hani bizden büyüklerle sohbet etmeyi öğrenelim, olur mu? O kadar tatlılar ki böyle yersiniz onları. <laughs> Ben bizim sitedeki teyzelere bayılıyorum. Diyorum ki hadi çay yapalım, içelim. Nasıl tatlışlar yani, onların konuşmalarını görürken ben ağlamak istiyorum. Böyle o kadar ruhları temiz ki çocuk gibiler. Konuşurken de boğazım düğümlendi. Çünkü insanı sevmek, hayvanı sevmek, doğayı sevmek çok güzel bir şey. Onlarla hemhal olmak, bir ve bütün olmak. Senin evrensel enerjide aslında herkesle bir oluşun, tek gelişin, tek gidişin ama hepsiyle birlik olup gerçeğin farkına varışın çok farklıdır. Neyse işte bu fincan sahiplerine de dünkü fincanda neydi? Ya da işte bir önceki fincan, dünkü derken bir önceki fincanda ne vardı? İşte hayvanları besleyin vardı. Burada da yaş olarak sizden büyüklerle sohbet enerjisi var. Size muhtemelen oradan mesaj verilecek. Yani orada biri diyecek ki işte ne bileyim güzel bir sevgi sözcüğü söyleyecektir. Hayatından bir şey anlatacaktır. Bir kesit ve sen oradan alacağın mesajı alacaksın. Yani ruhun şifalanacak. İlla birinden bir şifre, he, ben şifreyi çözdüm falan demesen bile senin ruhun şifalanacaktır. Çakra, insanlar auralarıyla anlaşırmış, biliyor musunuz? O yüzden birini gördüğümüz zaman ay ne kadar huzurlu bir insan deriz. Çünkü onun aurası tertemizdir. Çünkü kalbinden dışarıya yansıyanlar tertemiz niyetlerdir. Birini de görürüz, ay deriz falan, bununla oturulmaz falan dersin ya. Onun da kalbinden aurasına geçenler o derecedir. Yani belki kötü niyettir, belki kıskançlıktır ama o insanı da yargılamadan sen frekansını yüksek tutarsan o insan senin alanına gelmiyor zaten. Gelip gidiyor. Senin niyetin temiz olursa, enerjin de iyi olursa kötü niyetli insanlar böyle yoldan geçiyorsun ya, böyle diyelim sen yolun bir tarafındasın, o bir tarafında, öyle geçiyorlar. Yani geçip gidiyorlar. Evrensel enerjide korunman varsa, yani Yaradan tarafından koruma enerjisini hissediyorsan çok küçüklüğünden beri buna hep devam edersin hayatın boyunca. Ama sen de yasalara uygun davran. Yani evrene, doğaya, işte yere bir çöp atmayarak diyelim ki ağaçlara, çimlere, hayvanlara, insanlara zarar vermiyorsan zaten o koruma enerjisi tekrar tekrar hakkın oluyor. Ama sen kimse görmüyor, şu çöpü de şuraya atayım, aman şu yaşlıdan bana ne, gebersin falan tarzında konuşursan, örnek genel söylüyorum, Allah korusun. Yani orada zaten bir süre sonra sana da merhamet edilmiyor, anlatabiliyor muyum? Zihninizden geçenler, kalbinizden geçenler hayatınızı oluşturur. Tekrar tekrar söylüyorum.
Evet, bu fincan size şifa olsun. Hakkım helal olsun. Sizler de hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.